Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda e, çekiyoruz. E, oyuna girer girmez bitti zaten. Gördüğünüz gibi e, sıfır kişi vurmuşum ama yine de e, dördüncüyüm. Şu, City'yi seçeyim. City çok güzel. Binalar arası. E, neydi onun adı? Teraslar falan var. E, şunu kullanacağım ben. üç yüz yirmi üç binim var. Aa, bu teker tek basmalıymış. O kadar da iyi değilmiş ya. Neyse, bütün silahlarla... Bir dakika, ben bir öleyim. Öldürün beni Scotty. Tamam. Birinci silahtan başlayıp bütün silahlarla oynayacağım. Bütün olan silahlarla. Evet, bu birinci silah. Her öldüğümde bir silah değiştireceğim. Bu ne ya bu kadar? Na, sıkıştım. He he he. Ne güzel vurdum ama saklandım ve vurdum. Taktik Scotty. Ya. Ya bu çok. He, öyle vururum işte, gelemezsiniz. Birinci silahlıyım ve ölmedim. Ama her an ölebilirim. Öldüm. İkinci silah şimdi. Arkadaşlar ikinci silah çok hızlı tarıyor ya. Yine şöyle şunlardan birisi. Ya şöyle sıkıyorlar, sinirlerimi bozuyorlar benim ya. Bakın şimdi arkadaşlar, taktik uyguluyorum. Aa, bir dakika. Gitmiş. Neyse tamam. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Hayır. Ölmüş. Aha vurdum. Ah evet. Şimdi bunu kullanacağım. Baştan sona bütün silahları.
Tekerli sıkma hiç iyi olmuyor ya. Aha bir tane adam geliyor. He. Oy. Nede, nere, neye uğradığını şaşırdı. Aa! Ah. Şimdi ikili silahla oynayacağız. Güzel taramalı tabanca. Taramalı tabanca. Güzel. Maviyim. Adam. Ya. Neyse tamam. Şimdi atlasana. Heh. Bununla oynayacağım. Bu silah biraz güzel bir silah aslında benim için. Ne şu adamlardan. Güzel. Havaya mermi yağmuru. Aa. Ekran ışığını birazcık daha azaltabilir misin Eymen? Tamam. Atamıyorum. Vur vur vur. Anca böyle içeri atabiliyorum arkadaşlar. Ah, vurdular. Tamam, şimdi bu silah. Bu silah da güzel bir silah aslında. Önümden çekil kedi. Bir dakika, neymiş? Tommy. Tommy. Ya bu ne ya? Klasik bu, klasik. Bırıp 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 bırıp. R.
Ölsene. Tutturamıyorum ki. Takım arkadaşımmış. Sıkıyorum ama orada pek doğan olmadı. Aa! Sık. Öldüremedim. Her neyse tamam, şimdi buna geldik. Oo, güzel bir silah. Bu arada güzel bir silah demişken şuraya bir tane eee, robot kurayım. Evet arkadaşlar. Eee, ya bazı silahlar çok yamuk gidiyor ya. Ya yine öldürdüler. Şimdi bu çift çift kartaldayız. Ya böyle silahlar da pek hoş değil ama tarayan silahları daha çok seviyorum ben. Yakınlaştırması çok yakınlaştırıyor. Yakınlaştırması çok yakınlaştırıyor. Ne biçim bir söz ya. Sniperladı. Aha, şimdi bir başka sniper. Bende de sniper var. Garip bir sniper. Bu durum yok. Yukarı çıkacağım ve herkesi sniperlayacağım. Üf! Headshot! Ya yine mi sniperladınız ya? Ne güzel öldürüyordum. Aa, minigun. Minigun'la benim bir taktiğim var arkadaşlar. Aa! Olmadı. Yine sniperladılar ya. P doksan.
Arkadaşlar P doksan çok yamuk tarıyor ama yine güzel tarıyor yani. Ya bak yine mi şu Mantism. Saçma saçma isimler koyuyorlar ya. Mantism ne ya? Şu, şu silahtayız. Çıkan ses çok güzel değil mi? Evet, yine bu tekliğe geldik. Ama bu biraz düz tarıyor gibi diyeceğim ama o kadar da değil. Neredesin bakayım sen sniper'cı? Sniper'cı. Be-, ben ona sniper'cı Selim diyeceğim bundan sonra. Sniper'cı Selim, sniper'cı Selim. Mavi. Sen de mi mavisin? Allah Allah ya. Arka ku-, kuzenimle konuşuyorum da. Ne oluyor ya her bir tarafımda? Mert mi? Oo, Mert Türk. Çok güzel. on dört saniye mi? Hayır. Sü sıkıyorum sadece. Bir tutturabilsem şeyi. Aman. Aa, ne? Sıfır. S-, ha, on kişi vurmuşum ya. Ha. on kişi vurmuşum, bunu sıfır deyince. Ya herkes köprüye veriyor ya. Mail olsun, mail, mail. Ne? Ne alaka ya? Mail'a daha fazla geldi mal. Mal, mal, mail. Hay, anam babam yetmiş. Arkadaşlar bakın şurada iğne var. İğne var. Silahta iğne var. Bu yüzden bu silahın adı yaralı. Güzel. Ben de maviyim. Ben de maviyim, evet. Ne olmuş? Öf. Ne güzel oldu. Ha, benim arkadaşım zannettim. Nereye gidiyorsun sen ya? Öl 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 öl. Of.
Şuradan sıkacağım onlara. Buradan asla geçemezsiniz. Hiç kimse gelmiyor ki. Gelseniz arkadaşım. Aa! Nasıl? Nasıl? Neyse. Ya tekli tarama hiç sevmiyorum. Arkadaşlar bunu vur, bununla bir kişiyi vurursan buz ediyor. Çıs diye buz ediyor böyle. Ne? Ne? Nasıl? Nasıl vurdum ben? Aha yine vurdum. Yine öldüm. Şu, şunu alacağım. Bu silah çok güzel ama ya. Aa arkadaşlar öldüm yine ya. Bir kez daha gireceğim bununla. Bu çok güzel bir silah çünkü. Bir kişi öldüreyim ben bununla ya. Ciu. Ciu ciu. Ben bununla bir kişi öldürmeden çıkmam ha. Aha. Başka bir yerde doğdum ya. Bir kişi öldüreyim çıkacağım. Bir kişi abi. Ne olur bir kişi. Aa abi. Bak şuradaki benim abim arkadaşlar. Öldürdüm. Neyse işte abimin oyuncusu. Neyse tamam. Evet arkadaşlar bütün silahlarla oynadık. Bir videonun daha sonuna geldik. Ee, Allah'a ısmarladık. Bay bay.